Evet, burası Zonguldak Ulu Cami. Zonguldak'ın en eski camisi olan Ulu Cami'nin bin dokuz yüz bir yılında varlığı biliniyormuş. Net şu tarihte yapılıyor diye bir bilgiye rastlanamadım, rastlamadım hiç. bin dokuz yüz bir yılında varlığı biliniyor diye bilgi var. Ee, yeni kaza olan Zonguldak'ta bin üç yüz on sekiz bin dokuz yüz bir yılında Hükümet Dairesi, Bahriye Dairesi, Madeni Hümayun Dairesi, Tekrar Postane, bir cami, iki kilise, bir post, hastane, iki yüz elli hane, üç han, yüz yirmi dükkan, beş otel, dört de fabrikası bulunmaktaymış. bin dokuz yüz altı tarihli fotoğrafta ise diyor, Ulu Cami'nin minaresi tek şerefli olarak görünüyor diyor. Evet, bu sefer videoya içeriden başladık. Burası merkezde, hemen sahil, sahilin kenarında sayılır. Biraz içeride. Şadırvan, abdesthane, V C'ler falan içeride. Burası da bayanlar yeri.
Burası ana cadde. Hayır, otururken hemen yolda ana caddede şey çalışması var. Ee, üst geçit yol çalışması olduğundan dolayı birkaç bir iki tane yol var buralarda. Ondan dolayı da trafik biraz yoğun akıcı oluyor. Bu da yandan görünüm. Evet. Bakın hemen ortada Zonguldak e, büyük tabelası var. Yol, yol tam ortasında. Hemen onun arkasında kalıyor. Köşe başında. Çok büyük bir cami değil var ama güzel tarihi bir cami. Toptancılar Çarşısı'nın tam karşısında oluyor.